Bugün PKXD oynuyoruz. Şaşırdınız değil mi arkadaşlar? Bakın bu da benim karakterim. Arkadaşlar bu arada bu PKXD'yi seri haline getirmek istiyorsanız abone olun. Evet, şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada ben daha kulüp açmayı bilmiyorum arkadaşlar. Daha geçen yükledim, 2 gün önce yükledim. Ve karakterim de böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi başka kulübe gidiyorum. Evet arkadaşlar, burada şehrimiz var. Neyse hemen bir yukarı gidelim. Ve geldik. Hop, merdiven binelim. Arkadaşlar burada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet, şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar karakterim nasıl, çok iyi değil mi? Tuk tak tak tuk tak tuk tak tak tuk. Ya ben dur bekle. Tavşan var mı burada? Bakalım. Yok. Tamam. Neyse hemen buradan. Hop. Hadi. Hadi la. Bekle, ben yapacağım. 2, 1. Aa, çok gitti. Ben ne yapacağım? Yavaş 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 yavaş. Arkadaşlar burada benim bir tane kedim var. Oyunda ama takmayı öğrenemedim çok. Çünkü daha çok oynadım da yani birazcık. Ama uzun bir zamandır oynamadığım için unuttum. Çünkü geliştirmiştim. Aslında takılıydı da ondan sonra büyütmeye almıştım. Ondan sonra da işte takamıyorum. Arkadaşlar burada şu ağaçtaki kırmızı çiçekleri hepsini ben doldurdum. Yani 10 tane tavşan toplamış oldum yani. Arkadaşlar burada ne yapacağız söyleyeyim mi? İlk önce gizli yer ben bir kere biliyorum. Oraya gideceğiz. Ondan sonra okula gideceğiz. Ondan sonra gezeceğiz. Rahatımıza bakacağız. Evet, şimdi gizli yere gidiyorum.
Evet, şimdi açıkçası ilk önce söyleyeceğim yer burada bir yerde değil. Yok. Buradan alta gideceğiz. Evet arkadaşlar, alta gidiyoruz. Şimdi burada en altına gideceğiz. Ondan sonra çıkmaz yol gibi görünüyor. Evet, en alta girdik. Evet arkadaşlar, şu anda çok değişik bir yerdeyiz. Bakın, sonsuzluk bir yer. Sonsuzlukmuş gibi. Şimdi yüzeceğiz, yüzeceğiz, yüzeceğiz ve karşı tarafa geçeceğiz. Çok ona geçiyoruz ve geldik sayılır. <laughs> Bakın arkadaşlar, iyi iyi iyi. İnşallah çıkabiliriz. Arkadaşlar, çok kötü şu anda. Ben böyle yerleri çok sevmem ama size göstermek için. Ah, çıktık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar, Aras kanalında gizli yer yapmıştı. Orada da bir tane gemi vardı. Arkadaşlar, bu arada ne diyecektim ben ya? Neyse, boşver. Arkadaşlar, bu arada güncellemeleri kaçırmayın. Güncelleyin. Çok güzel bu güncelleme. Gördüğünüz gibi benim karakterim de bu güncellemeden geliyor. Evet, hemen kaykayı çıkarttık. Dur bekle. Bisiklet. Hadi. Çabuk. Geldik. Ve geldik. Geldik yere. Evet, zipline'a bineceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, buradaki ağaca çıkacaksınız. Tabii ki de birazcık zor olabilir. Ve gidiyoruz. Arkadaşlar, pizzacı da olacağız bu bölümde. Şimdi ben okula gidiyorum. Bir tane Gel gel. Tamam da var. Hop. Okulumuz burada. Evet. Ve girdik. Şimdi arkadaşlar okulda bir şeyle patlatacağım. Arkadaşlar bu pelerin mi daha güzel benimki mi? Bence benimki ya. I see you. Galatasaray Fenerbahçe'yi 9-1 yendi. Yeah, go go go. Evet. Tribünlere giriyor. Ah. Neyse koşarak gidelim. Hadi gol atalım. Gol. Evet. Tıt, tıt. Dünya Kupası'nı kazanacağız arkadaşlar. Dünya Kupası'nı kazanıyoruz. Tıt, tıt, tıt. Neyse bu kadar futbol yeter. Tıt, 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 tıt. Ah. Hop. Evet, şimdi yarışa gidiyoruz. Hoppalak. Hop hop hoppalak. Hoppalak. Evet, başkan gibi gittik ve gidiyoruz başkan gibi. Başkanın elleri de ama birazcık şey, gördüğünüz gibi başkan elleri koşan. Aa, burada satın alabileceğim şeyler var.
Oha. <laughs> Bir kere para kazanıyor. E bende bir sürü bilet var. Bilet. Oo, 60 bilet var. Kart oynayacağım. Ne? Ben nereye girdim? Neyse, bundan sonra puzzle gibi. Oha, güzelmiş. Bal kabağı var burada. E ne yapacağım peki ben burada? Bastım. Kankacığım, ay, araba yok kendim bas. E basıyorum. Hangisine basacağım? Ya ne oluyor ya? Çık be. Tekrar dünya. Yes, yes, yes. Hay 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 hay. Lan! Robota! Kaykayla çıktık. Lan! Doğru ya. Hemen kay. Ya oğlum, onun yerine direkt lan! Ben nasıl ışınlanamıyorum? Işınlanma şeyim. Oğlum, takıldım. Heh. Ya şu bisiklete bir hızlı hızlı git. Tut. Evet ve ay girdim. I see you later. Dit dit. Aa, en sevmediğim alan ama bu. Ama bu çok en sevmediğim, hemen hile kaldı. Koş iki. Bir. Uzun süre geçemedim ya. Burası. Aa! Aa! Ya en sevmediğim yer ya. Hiç geçemiyorum ki.
Aa! Hadi ya, en sondaydım. Lan! Oğlum net sonuncuyum. Ne haber lan? Da! Hadi. Hadi. Şimdi. Koş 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 burada koş gir çık çık gir. Hop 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 hop. Aha. Şimdi kaçlık yapayım ben. Ya oğlum. Koş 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 koş. Lan nasıl oluyor ya? Lan nasıl? Koş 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 koş. Yarış yapıyoruz biz. Seni geçeceğim lan. Yedim ben seni. Koş. Lan nasıl? Ya bu ne? Kaçıncı oldum? Hani ben neredeyim? Ne yaşıyoruz? Kazanamadık. Bir daha. Bir daha. Hadi. Haydi bakalım. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Bye bye.